Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Birkaç gün önce bir yorum gözüme çarptı. Diyor ki yorumda 2 sene önce Doğuş Otomotiv hissesi aldım ama hiçbir şey bana kazandırmadı diye yazılmış. Ben de bu yorum üzerine bu videoyu çekmek istedim. Şimdi yapılan yorum çok doğru ama yanlış olan ne? Yanlış olan şu. Doğuş Otomotiv bir temettü şirketi. Yani temettü yatırımı açısından bunu düşündüğümüzde aslında yanlış. Niye yanlış? Çünkü temettü 1 yıllık, 2 yıllık bir yatırım değildir. Hatta ben bir hesaplama yaptım videoyu çekmeden önce. 2 sene önce Doğuş Otomotiv alan birisi ne kadar kayıp yaşamış? Aslında zarar değil. Şu anda zararda değil. Şöyle. Tabii enflasyon üzerinden hesaplarsak zararda ama 2 sene önce işte 260 lira olan Doğuş Otomotiv hissesi şu arada herhalde 201 veya 202 lira falan o civarda sanırım. Sen 2024 yılında şu zamanlarda 100 bin liralık Doğuş Otomotiv hissesi alsaydın 385 adet Doğuş Otomotiv hissesi almış olacaktın ve aldığın temettüyü de 2024 yılında aldığın temettüyü de buna eklediğin zaman 50 adet de oradan artı Doğuş Otomotiv hissesi gelecekti. Ve yine 2025 yılında da 100 bin liralık Doğuş Otomotiv hissesi almış olsaydın bunun sana kazandırdığı temettüyle yine aynı şirketin hissesinden lot almış olsaydın o da 578 adet Doğuş Otomotiv hissesi artı 58 adet de sana fazladan temettünün kazandırmış olduğu hisse gelmiş oluyordu. Tüm hepsini ben hesapladığımda şu anda senin elinde 1071 adet Doğuş Otomotiv hissesi var ve bu da 220 bin liranın üzerinde bir paraya tekabül ediyor diyelim. Şimdi cebinden çıkan 200 bin lira 220 binin üzerinde bir para kazanmışsın. Ha, enflasyona karşı yenilmiş ama yine de az da olsa %10 da olsa <laughs> onun üstüne koymuş. Fakat burada asıl dikkat çekmem gereken nokta şu. Bu bir temettü yatırımı. Yani eğer ben Doğuş Otomotiv'i anlatmışsam bunu temettü üzerinden anlatmışımdır. Ve eminim ki şu an 2026 yılı başındayız. 2027 yılına girdiğimiz zaman bu hisseden sen muazzam bir kazanç sağlamış olacaksın. Çünkü temettü en az 5 yıllık bir yatırımdır ve bunun sen meyvelerini yemeye ancak 3. senede başlarsın. Yani ilk 2 sene temettü yatırım için hiçbir şey. İlk 2 senede zararda bile olabilirsin. Eğer amacın temettü ile büyümekse 2 sene yetmez. Daha da fazla beklemek zorundasın. Burada suçlu temettü değil. Eğer bir suçlu arıyorsan suçlu temettü değil. Kaldı ki temettü yatırımı ben her zaman diyorum tek bir hisse üzerinden temettü yatırımı yapmayın. Portföyünüzde en az 5 tane En çok 15 tane temettü hissesi olsun. Ben bu hissenin geçmişine baktım. Bak, sadece verdiği temettülerle 8 senede kendisini amorti etmiş. Üstelik bu şirket borsanın bu kadar kötü gittiği bir dönemde yüksek temettü ödemeye devam etmiş. Temettü verimi %13'lerin üzerinde. Geçen senede %10'ların üzerinde. Zaten son 2 senedir faizler çok yüksek. Faizin bu derece yüksek olduğu bir ortamda sen borsadan işte bir hisse alayım, bu uzun vadede bana kazandırsın. Bu yanlış. Bu yanlış bence. Çünkü faizler çok yüksek. Paranın tamamı faize gidiyor. Ama temettü yatırımı yapıyorsan bunu bir avantaja dönüştürebiliyorsun. Ben temettü yatırımına devam ediyor muyum? Evet, devam ediyorum. Çünkü şunu biliyorum ki hiçbir devlet uzun süre yüksek faizi devam ettiremez. Mümkün değil. Mecburen, bu sadece Türkiye için değil, tüm ülkeler için geçerli. O faiz düşecek ki düşmeye başladı. Yarın bir gün Doğuş Otomotiv hissesi 300 lira olduğunda, 400 lira olduğunda acaba o zaman ne diyeceksin? Ve emin ol, 5 seneyi doldurduğunda elde edeceğin pasif kazanca sen bile şaşıracaksın. Temettü yatırımı uzun vadede en çok kazandıran yatırım aracıdır. Çünkü sana akar gelir sağlıyor. Şimdi diyeceksiniz ki abi geçen sene son bir sene altın çok kazandırdı. Aslında altın çok kazandırmadı. Şöyle, altın geçen sene %100 artarken gümüş %200 kazandırdı. Demek ki ben de buradan şöyle bir yorum yapabilirim. Geçen sene altın alanlar gümüş alanlarla kıyaslarsak para kaybettiler. Diyelim ki sen hadi doğru tahmin ettin diyelim. Geçen sene gümüş aldın. 100 bin liralık gümüş aldın geçen sene. Şimdi geçen sene 100 bin liraya aldığın gümüş şimdi 300 bin lira oldu. Peki 300 bin liralık elinde gümüş var. Ne yapacaksın? Soruyorum, ne yapacaksın? Yani satacaksın değil mi? Satmak zorundasın. Bunu yesen yenilmez. <laughs> Peki satınca ne yapacaksın? Ev mi alacaksın? Araba mı alacaksın? Tatile mi gideceksin? Araba alacaksan zaten boşuna gümüş biriktirmişsin. Ev alacaksan ve aldığın evi kiraya vereceksen bak, para döndü dolaştı ve konuta park etti. Ne oldu? Kendine akar gelir sağlayan bir yatırıma çevirdin. Doğru mu yaptın? Doğru yaptın. Doğru bir yatırım yaptın. Çünkü gümüşten elde ettiğin karı ne yapmayı planlıyordun ki? Ya da bu artış ne zamana kadar devam edecek? Bunu bilemiyoruz. Şimdi altın ve gümüşü temettü yatırımı ile kıyaslamak çok büyük bir hata. Elindeki altını ve gümüşü sattığın anda Olay bitmiş oluyor. Sattığın anda bak. Ve şu soruyu kendine soruyorsun. Ben bu parayı ne yapacağım? Fakat temettü yatırımında düzenli gelir sağlıyorsun. Bakın 2 sene önce ev alanlar da kazanç sağlayamadı. 2 sene önce 1 milyon liraya aldığın ev şimdi 1,5 milyon liraya anca satarsın. Zarar ettin mi? Evet, zarar ettin. Ama buradan sana bir akar gelir geliyor. Kira geliri geliyor. Belki 3 sene daha beklersen, 3 sene daha beklemeyi göze alırsan ev fiyatları yine çok fazla artacak. Ki bunlar döngülerdir. Sürekli bu döngüler tekrar eder. O zaman o evi sattığında daha fazla kazanç sağlayacaksın. Şimdi herkes kendi kararını kendi verir. Ona saygım sonsuz ama altın ve gümüşteki yükseliş temettü yatırımından vazgeçmek için bir sebep değildir. Son 5 yıla baktığınız zaman en çok kazandıran yatırım aracını söyleyeyim mi size? Bitcoin. Al, son 5 senede en çok kazandıran Bitcoin. Bak bunlar döngüler şeklinde devam ediyor. Bitcoin, altın, gümüş. Burada herhangi bir akar gelir söz konusu değil. Eğer finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsanız yapmanız gereken iş kazançlarınızı akar gelire dönüştürmek. Yoksa hazıra han dayanmaz. Nereye kadar cepten yemeye devam edeceksin? İşte altın son bir senede %100 kazandırdı. Geçen sene 200 bin liralık altın aldım abi. 200 bin liralık altın 400 bin lira oldu. Ben şimdi bu altını bozduracağım. Ne yapacağım? Yiyeceğim abi parayı. Tamam. Yiyebilirsin. Yatırım değil ki bu. Bak. Her satış yaptığımda sat tuşuna o parmağım dokunurken kendime hep şu soruyu sorarım. Ben buradan elde edeceğim kazançla ne yapacağım? Tatile mi gideceğim? Gece kulübüne mi gideceğim? Manitacılık mı yapacağım? Yani haydan gelen huya gidiyorsa o bir yatırım değildir. O bir kazanç da değildir. Bir kayıptır. Sen bir kayıp yaşıyorsun ve farkında değilsin. Kendini kandırıyorsun. Lütfen kendimizi kandırmayalım. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Burada anlatmış olduklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kişisel görüşlerimdir. Burada anlattıklarımla yatırım yapmayınız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.